Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün AirsoftPro kanalı. Aa, kendini tanıtsana. Beni tanımıyorum birader.
Sen tanısın, sen kimsin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İzzet Serin, AirsoftPro kaptanlarından bir tanesiyim. Bugün size AirsoftPro kanalımızda Airsoft'a başladığınız günden itibaren ne gibi ekipmanlara ihtiyacınız olacak bunları tanıtacağız.
Kestik.
Merhaba arkadaşlar. Neden sence Uğur abi? Doğru mu Uğur abi? Bravo! Arkadaş! Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Şans.
Abi İnşallah kılıcı abi.
Abi
Abi!
Vest kullanmadığınız zaman başınıza gelecek olanlar bu.
Arkadaşlar en önemli tavsiyem böyle adamları takımınıza almayın. Hayatınızdan da çıkın.
Böyle.
Hoşça.